Arkadaşlar. Şimdi ben ne yapıyordum? Brawl Pass için görev yapıyordum. Brawl Pass'i bitireceğim. İşte diye. E şöyle şu savaşçı seç görevleri var ya. Bunlardan en düşük kupalıyı alıyordum. E, Görev yapıyordum. Normal. Botlar geliyordu. Bir şey fark ettim. Şu isim şu isimsizlik şeyi var ya, yani isim koyma, isimsiz olan oyuncular. Bu sadece hileli de olmuyor muydu? Şöyle botlar geldi. Şöyle bir maç oynadım. Adamın ismi yok. İsim nerede kanki? İsim nerede? yedi yüz seksen kupada Rosa'sı var. Bu sadece ım, hileli de olmuyor muydu? Nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Şimdi şöyle... Aa, deneyemiyorum. Hayır hayır hayır. Aa. Bir dakika orada... Nasıl? Oha! seksen elmas iki yüz lira mı? Yani çok şaşırdım aslında. Kendinize, e, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.